Bugün en düşük puanı alan Zeliş. Şimdi bu kartta Gamze'nin adı mı var, Seda'nın adı mı var? İki çeyrek altın kimin olacak? İkiniz de on sekiz puan aldınız. Ama sadece kuradan çıkan isim kazanacak. Açıklıyorum. Gamze.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane. Mutfak.
Evet, Gamze'ler benden altı puan aldı. Zelişler beş puan, Sedalar da yedi puan. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim Derya Hanım.
Evet, Zelişler on dört puan aldı. Gamze ve Seda da on sekiz puan aldı. Şimdi